Citob 2014 yılında ODTÜ'deki kadın hareketinin hareketliliğinin artmasıyla beraber rektörlüğe yapılan baskılar ve dayatmalarla beraber kurulmuş bir kurum.
Cinsel taciz önleme birimi çalışıyor olsa dahi hiçbirimiz cinsel taciz önleme biriminden haberdar değilsek bunun yine işlevselliğinden bahsedemeyiz.
Özellikle bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı bir ülkede çok ilginç tepkiler alabiliyorsunuz.
Kampüste yaşayan bir öğrenci olarak, bir kadın olarak aşırı derecede kendimi güvensiz hissettiriyor.
Yani çok işlevsel olmadığını düşünerek hareket ediyorum genel olarak. O şekilde karşılaştığım için. Fakat işlevsel olmasını isterim.
Kendimi kampüste çok güvende hissettiğimi söyleyemeyeceğim. Çok acı aslında ama ülkemizde uygulanan politikalar sebebiyle aslında uygulanmayan politikalar desem belki daha yerinde olur. Herhangi bir sokakta yürürken de kendimi güvende hissetmiyorum. Ama tabii kampüste bir sokakta yürürkenki halime oranla daha güvende hissediyorum. Ancak daha insanların tenha olduğu zamanlarda ya da daha tenha mekanlarda başıma bir şey gelebileceği hissine kapılıyorum. Örneğin ben batıda kalıyorum. Yurduma yürürken gece geç saatlerde korkarak yürüyorum. Başıma herhangi bir şey gelebilir diye. Bir cinsel taciz, bir saldırı, herhangi bir saldırı ihtimalinden korkuyorum.
Kendimi kampüste daha göreceli olarak güvende hissediyorum. Yani Ankara'nın geneline oranla birazcık daha güvende hissediyorum. Fakat yine özellikle geceleri sabah erken saatlerde tamamen güvende olduğumu hissetmiyorum. Yani özellikle cinsel tacize karşı hani etraf çok boş olduğunda yine aynı güvensizliği hissetmeye devam ediyorum okulda da.
Ankara'nın geri kalanına kıyasla, özellikle yani örneğin bir Ankara'da bir gece yarısı metroda giderken ne kıyasla veya bir otobüs durağında beklediğime kıyasla yani bir tık daha güvende hissediyorum. Ama genel olarak duruma göre ve hani zamana göre kampüste kendimi daha az güvende hissettiğim zamanlar oluyor. Örneğin gece yurda dönerken veya devrimde arkadaşlarımla otururken vesaire o kadar güvende hissetmiyorum.
Cinsel tacize karşı özellikle güvende hissetmiyorum aslında kampüste. Çünkü daha önce yaşadım cinsel taciz kampüs ortamında ve bir yaptırma durumu olmadı. Hani böyle kolay ulaşabileceğimi hissetmedim böyle bir mekanizmaya. Anlık bir yardıma da ulaşamadım böyle bir durumda. O yüzden kampüste buna karşı güvende hissetmiyorum.
Güvende hissetmiyorum çünkü bir cinsel tacize veya saldırıya uğradığım durumda güvenebileceğim, başvurabileceğim, bu konuda bir karşılık alabileceğim bir kurum yok. Yani aslında var ama bunun işlevselliği biraz tartışılır.
Genelde böyle sürekli sonrasını düşünüyor insan. Orada mesela o bahsettiğim ortamlardan birinde bir cinsel tacize uğrasam geri kalanında ses çıkarması gereken kişi yine ben olacağım ve onun sonrasında bir süreç var. Ya bu süreçte ne kadar arkamda bir mekanizma olacak, kestirmek zor oluyor. O yüzden güvende hissetmiyorum.
Kampüste kendimi cinsel taciz ve saldırıya karşı güvende pek hissetmiyorum. Çünkü şöyle bir boyutu var ki ben beyanımı sunsam bile özellikle bu sosyal medyada da olabilir. İnsanlar bana çıkıp sen abarttığını düşünmüyor musun? Biraz fazla tepki veriyorsun. Bu taciz değil ki de diyebilirler. Yurtta kalan bir öğrenciyim örneğin. Otostopu sık kullanmak zorunda kalıyorum. Ve o zaman rahatsız edici insanlarla tanışabiliyorum. Ama o an sessiz durup hani bir önce o çilenin aslında bitmesini istiyorum ama belki de ben bunu paylaştığım zaman, insanlara dediğim zaman benim beyanıma birazcık da geçersiz kılabilecek söylemlere maruz kalabileceğimi düşünüyorum. Bu da beni kendimi rahat hissettirmiyor kampüste ve kendimi cinsel tacize veya saldırıya karşı güvende hissetmiyorum.
CİTÖB'ün varlığından haberdarım ama yani çok işlevsel olmadığını düşünerek hareket ediyorum genel olarak. O şekilde karşılaştığım için. Fakat işlevsel olmasını isterim.
Varlığından haberdarım ama varlığından haberdar olan insanların çok azınlıkta olduğunu da son zamanlarda çokça fark ediyorum. Ana sayfasına girip fark ettiğimde de aslında çok yetersiz ve çok eksik kaldığını fark ediyorum. Çünkü cinsel tacizi önleme birimi bir odası var olarak gözüküyor. Bunun nerede olduğunu bilmiyoruz. Yürüttüğü süreçleri çok şeffaf yürütmediğini ve süreci zaten yıpratıcı bir süreç olmasına rağmen daha da uzattığını, böylelikle mağduru daha da mağdur ettiğine dair şeyler duyuyorum. Orada çalışan insanların da hani birkaç akademisyen bu konuda bir şeyler yapmaya, çalıştırmaya çalışıyor. Ama sadece orada çalışan insanlar yok. Çok uzman personelleri yok. Psikoloğu bildiğim kadarıyla Mediko'nun psikoloğu ve bu konu üzerinde çalışmış bir psikolog değil. O yüzden varlığından haberdarım ama hani çok bir işe yaradığını söyleyemem.
CİTÖB'ün varlığından haberdarım ama çok işlevsel bir mekanizma olmadığını biliyorum. Şöyle, internet sitelerine girdiğinizde sizi direkt bir mail adresine yönlendiriyor. Hani o an zaten şiddete uğramış bir özne olarak yaşadığınız şeyi bir birime aktarmak zor zaten. Yani her zaman kolay bir süreç değil. Bunu bir mekanizmaya aktarmak daha zorlaştırıyor işi ve mail adresine ulaşabileceğimiz söyleniyor. Ama buraya nasıl bir şekilde ulaşacağız? Örneğin biz oraya hangi detaylara gireceğiz? Ne kadar detay vermemiz gerekiyor? Veya hani tırnak içerisinde yani geçerli olabilmesi için ne yapmamız gerekiyor bu mekanizmaya karşı? Bunlar pek belirtilmemiş web sitesinde. Yani ek olarak bunun şimdiye kadar herhangi bir geri dönüş almadım. Hani bu CİTÖB'e başvurup herhangi bir yaptırım uygulandığına dair veya herhangi bir sonuç çıktığına dair. Genelde süreci uzatıyor sadece.
Evet, CİTÖB'ün varlığını duydum. Daha önce CİTÖB'e başvuran arkadaşlarım da oldu. Ama CİTÖB iyi işlemiyor ve bunun için bir şeyler yapmalıyız şeklinde duydum. Okulda ya bildiğiniz gibi işte CİTÖB gönüllü ağı var ama bunun dışında da işte daha diğer CİTÖB hakkında daha işlevsel şekilde çalışsın diye bir şeyler yapmaya çalışan yine kadın örgütleri de var, LGBT örgütleri de var. Ama hepimizin ortak kanısı şu: CİTÖB iyi çalışmıyor maalesef. Ve o yüzden ben de CİTÖB'de başvurmuş ve böyle geri sonuç alamamış veya süreci çok uzamış arkadaşlardan da yakın çevremde de duyduğum için açıkçası evet CİTÖB'den haberdarım ama CİTÖB bana ne kadar destek olabilir veya hani süreci ne kadar iyi yönetebilir? Sonuçta ben oraya bir zaman, emek ayırmış oluyorum ve ben cinsel taciz ne yaşıyorsam hani onu aslında dile getirmek benim için zor bir süreç oluyor aslında. Ama sonuçta zor bir şeyin üstesinden geliyorum. Bu bir cesaret çünkü. Ben bunu dile getirdiğim halde ve işin üstüne belki de aylarca düştüğüm halde bir sonuç çıkmadığını görmek beni de kampüste yaşayan bir öğrenci olarak, bir kadın olarak aşırı derecede kendimi güvensiz hissettiriyor ve böyle bir durumda insanlara şey diyemem herhalde. Ya CİTÖB'e başvurun, hani çok iyi sonuçlar hani elde edilebiliyor gibi bir şey de diyemem, bunu özgüvenli bir şekilde diyemem. Bu şekilde hani hem o insanları da yanlış yönlendirmek istemem çünkü. Hem de onun insanlar da bu sürece girmek istemeyebilirler yani. Biraz da haklı olarak demek istemiyorum ama CİTÖB iyi işlemediği için ne yazık ki böyle bir nedenleri de olabilir.
Ya zaten şiddet sonrası süreç hepimiz için yorucu olabiliyor. Kişinin kendini güvende hissetmesi ayrı bir konu. Kişinin bunu paylaşması ayrı bir konu. CİTÖB'ün varlığı hani böyle hem spesifik olarak duymadıysanız görmeniz vesaire mümkün değil. Tanıtımı çok yapılmayan bir yer ve bayağı gölgede kalmış bir yer gibi görünüyor. Ve hani Beyan ilettikten sonrasındaki süreç de bayağı soru işareti. Mesela kimlerle paylaşılıyor bu veya nasıl bir süreç izlenecek bunun sonrasında? Bunlar hani insan bunları bilmek istiyor bu süreçte.
Cinsel taciz önleme birimi çalışıyor olsa dahi hiçbirimiz cinsel taciz önleme biriminden haberdar değilsek bunun yine işlevselliğinden bahsedemeyiz. Okul yönetiminin bu konuda tanıtımlar yapması, bu konuda gerçekten cinsel taciz önleme biriminin öne çıkarması gerektiğini düşünüyorum.
Citöb dışında kendiniz bir eylem almaya çalıştığınızda, bir ifşa çıkartmaya çalıştığınızda örneğin, özellikle bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı bir ülkede çok ilginç tepkiler alabiliyorsunuz. Mesela 100. yılda bir paylaşım yaptığınızda vesaire, altına gelen yorumlar hani bu da çok normal değil mi? Siz de abartmamış mısınız biraz? He deyip geçin veya aldırmayın, kulak asmayın vesaire tepkiler alabiliyorsunuz. Yani bayağı hani mağdur suçlayıcılık dönebiliyor bunun üzerinde aslında. Destek olan büyük bir kitle oluyor genelde ve bu gerçekten bir tık güvende hissettiren bir şey. Yani ODTÜ dayanışması aslında güvende hissettiren bir şey, bir unsur ama resmi bir kuruluş olmaması, burada başvuracağınız veya olan kuruluşun ya işlevsel olmaması yani insanı bu zor süreçte geri düşüren bir şey.
Citob 2014 yılında ODTÜ'deki kadın hareketinin hareketliliğinin artmasıyla beraber rektörlüğe yapılan baskılar ve dayatmalarla beraber kurulmuş bir kurum. Rektörlüğe bağlı bir kurum olduğunu da belirtmek istiyorum. Yani burada yapılan konuşmalar, Citob gönüllü ağı gibi şeyler bir öğrenci topluluğundan ziyade gerçekten bir şeyleri işleme koyabilecek bir oluşum. CİTÖB'ün aktifleştirilmesi adı altında 2019'da WhatsApp gruplarında toplantılar alındı ve bunun aktifleşmesini isteyen insanlar bu çatının altına girdi. Yani CİTÖB'ün aktif olmadığının, aktif olarak çalışmadığının veya insanların problemlerine bir çözüm bulmadığının hepimiz farkındaydık ve bundan fazlasıyla rahatsızlık duyuyorduk. Güvenli kampüs yaratmak isterken CİTÖB'ün böyle işlevsiz bir hal alması ODTÜ'de okuyan tüm bireyleri rahatsız eden bir durumdu. Bu bağlamda biz de aktifleştirilmesi için neler yapabiliriz diye düşündük. Gönüllü ağ olarak toplandık. Şu anda çalışmalarımız işte online dönemden dolayı biraz aksamıştı geçen yıllarda. Beklediğimiz verimi alamamıştık. Fakat topluluklarla yeni yeni konuşmaya başladık. Aslında bizim de çok fazla bilmediğimiz cinsel taciz nedir, saldırı nedir, bunun ayrımını biraz zaman zaman yapamayabiliyoruz ve bunların eğitimlerini aldıkça gördüğümüz şeyleri anlamlandırmamız, geçmişimize baktığımızda zaman zaman kendi hatalarımızı, zaman zaman ilişkilenmelerde bizlere karşı yapılan hatalar bizim için daha görünür oldu ve bunların aslında tahammül duymamız gereken şeyler olmadığını öğrendik. Citob de aslında insanlara bunları anlatmaya devam ederek, işte cinsel taciz veya saldırıya uğradığınızda başvurularınızı kabul ederek, Citob gönüllü ağı da başvurularınızı nerelere ve nasıl yönlendirmeniz gerektiğini biraz daha farkındalık yaratmak için anlatmaya çalışan bir oluşum. Bu yüzden işte biz ne kadar farkındalık yaratırsak, bu konudaki duyarlılığı arttırırsak CİTÖB'e giden başvurular da artacak. CİTÖB'ün bu başvuruları karşılamak için yeterli elemanı yok, yeterli çalışanı yok. Bunun için de bir kontenjan yaratması gerekecek. Psikolojik destek için verilen feedbackler aslında çok haklı ve biz bunun altını çizdiğimiz sürece insanlar veya rektörlük bu talebe bir karşılık vermek zorunda kalacak. CİTÖB'ün neler yaptığından bahsetmemiz gerekirse aslında başvuruları değerlendirmek en önemli ve tekil görevi gibi gözükse de insanların ODTÜ'de daha güvende yaşaması için Gerekli olan fiziksel koşulları da sağlamak CİTÖB'ün görevleri arasında. Yani öğrencilerinin cinsel tacize karşı korkularının olması kesinlikle okulun sorumluluğu ve bunu çözmek de CİTÖB'ün sorumluluğunda. Fakat biz bunları ne kadar biliyoruz ve beklentilerimizi neye göre şekillendiriyoruz konusuna gelirsek çok da bilmiyoruz. Biz de aslında bunun daha fazla bilinmesi, bilindiğinde yapılmayan şeyler için belli kurumların ve bileşenlerin üzerinde baskı oluşturulması için bu farkındalığı arttırmak istiyoruz. Topluluklar, eğitimler, işte birebir etkileşimlerle beraber, örneğin ben ikili bir iletişimde citöb gönüllü ağında olduğumu söylediğimde insanlar benimle bu konuları daha rahat konuşabiliyorlar ve ben buradan sağladığım faydayı çok kıymetli buluyorum ve bu ağın içerisinde bulunmaktan da memnunum. Ne kadar duyulursa bizim için o kadar iyi ve süreç daha iyi işleyecek ve biz insanların üzerinde etkimizi arttıracağız.